Oyun parkında artık kediler oynuyor. Berkay gördün mü bak. Kedi gördün mü babacığım, bak ne güzel. Bak bak geliyor.
Oynuyor kedi.
Evet. Berkay bak sana miyav diyor kedi, gördün mü bak. Berkay bak. Gördün mü? Çocuk parkı kapanmış. Evet babacığım, çocuk parkı kapanmış. Üzüldün mü Berkay?
Hı.
Bakayım bir bana bakar mısın? Çok mu üzüldün?
Çok istemem kayda kalmayacağım.
Berkay çok üzüldü. Çocuk parkı kapanmış. Berkay burada hem yemek yiyordu hem çocuk parkında oynuyordu. Tabii ki kapandı burası. Berkay burada çok güzel, keyifli zamanlar geçiriyordu değil mi Berkay? Çok güzel zaman geçiriyordu Berkay burada. Bak Berkay, masaları da kaldırmışlar babacığım. Masaları da kaldırmışlar oğlum, gördün mü bak? Kaldırmışlar masaları Berkay. Biz de başka park buluruz değil mi babacığım? Biz de başka park buluruz, oynarız. Berkay menüsünü aldı. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Çünkü artık Burger King'de oturmak yasak. Aa Berkay, kedi var içeride, bak bak. Gel kediye bak. Aa Berkay, oyun parkında artık kediler oynuyor. Berkay gördün mü bak. Kedi gördün mü babacığım, bak ne güzel. Bak bak geliyor.
Oynuyor kedi.
Evet. Berkay bak sana miyav diyor kedi, gördün mü bak. Kedi gel.
Kedi. Gel. Hadi gel artık.
Berkay kedi çok güzel.
Kedi gel. Kedi.
Artık çocuk parkında kedi oynuyor Berkay, gördün mü?
Hadi var.
Sizin parkınızı almış kedi Berkay. Artık o kendisi oynuyormuş burada bak. Acıkmış herhalde. Yalanıyor Berkay kedi, gördün mü? Bak bak diline bak. Ama sesini duyamıyoruz ama Berkay.
Kedi var.
Sesini duyamıyoruz. Berkaycığım evimize doğru gidelim mi babacığım? Sen yiyeceğini de aldın nasıl? Hemen evimize gidelim. Soğumadan yiyelim. Arkadaşlarına bay bay de. Görüşmek üzere de. Gel bakalım. Bay bay de. El salla.
Aa, bye bye kedi. Bye bye kedi. Bye bye bye.